Kayseri'nin Yahyalı ilçesinin Süleyman Fakılı köyünde işim vardı, gidiyordum. Köyün girişinde bir mezarlık var. Mezarlığın içinde bir adam gördüm, yaşlı. Selam aleyküm emmi dedim. Aleyküm selam dedi. Emmi sen kimsin dedim. Bana bu köyden Topal Yusuf derler dedi. Topal Yusuf, ben Belkıs Akkalem'i kaybettim, onu arıyorum dedi mezarlıkta. Adam Ankara Mermer Ocağı'nda çalışırmış, mermer fabrikasında. Karısı ölmüş, karısının mezarının başında gördüm. Emmi dedim, bana dedim bir türkü söyler mi dedim. Söylerim dedi. Adamı ömrümde bir sefer gördüm. Bu türküyü de bana bir sefer söyledi. Bunu da ben bir duymaya belledim. Söylediği türkü de gurbetlik üzerine. Türkü de şöyle başlıyor. <clears throat> Gurbetlik, gurbetlik, zalim gurbetlik, mezarım üstünde ötüyor keklik, ötüyor keklik. Sana sılayı, sana bana hasretlik, çekelim gurbetlik seni sineye. Yağmur yağar dereleri doldurur, gurbetlikte gül benzimi soldurur. Bu dert beni iflah etmez öldürür. Çekelim gurbetlik seni sineye. Yağmur yağar dereleri yaş olmaz, aylar geçer seneleri baş olmaz. Gurbette duranın gönlü hoş olmaz. Çekelim gurbetlik seni sineye.
Gurbetin yoluna diktim söğüdü. Anam bana kimler versin öğüdü. Benim ayrılmaya günüm yoktu. Yoksulluk ayırdı, kime ne diyeyim. Gurbetin acısı bağrıma çöker, nazlı yar sıladan boynunu büker. Gurbetten ölürsem anam yok yanımda, acep kefenimi kimler diker. Bu türküyü böyle söyledi. Arkasından da şunu söyledi karısının üzerine. Derelerde biten yosunlar, çayır çimen üstünde de beni yusunlar. Ben ölürsem karımın mezarının üstüne de beni koysunlar. Kaldım kardeşim de gurbet ellerde. Mekanı cennet olsun Yusuf Emmi'nin de.